Mesrur Barzani, Uluslararası Keldani Birliği Başkanı Sam Yono ve beraberindeki heyeti kabul etti. Başbakan Barzani, yurt dışındaki Keldani ve Hristiyan diasporasını Kürdistan bölgesine dönmeye ve Kürdistan'ın kalkınmasında aktif rol oynamaya çağırdı. Heyette, Kuzey Amerika ve Avrupa Keldani diasporası temsilcilerinin yanı sıra Irak ve Kürdistan bölgesi Keldani temsilcileri yer aldı. Görüşmede, Kürdistan bölgesinin gelişimi, refahı ve barış içinde birlikte yaşam kültürüne övgüde bulunan Uluslararası Keldani Birliği Başkanı, Keldani diasporasının Kürdistan bölgesi hükümetine desteğini ve Kürdistan bölgesinin kalkınma sürecine katılımına desteğini dile getirdi. Başbakan ise, Uluslararası Keldani Birliği'ne teşekkür ederek, Kürdistan bölgesinin birlikte yaşama kültürü ve din özgürlüğünü daha da geliştirmeye ve tüm toplulukların haklarını korumaya devam edeceğini vurguladı. Başbakan, yurt dışındaki Keldani ve Hristiyan diasporasını Kürdistan bölgesine dönmeye ve Kürdistan'ın kalkınmasında aktif rol oynamaya çağırdı. Mesrur Barzani, tüm komşu ülkeleri Kürdistan'ın bir istikrar yeri olduğu, tehdit olmadığı, hiçbir ülkenin istikrarı ve güvenliğini bozmak istemediği konusunda temin ediyoruz. Kürdistan ve Kürt halkının dostluğuna aynı gözle bakmalarını temenni ediyoruz, dedi. Başkent Erbil'de 150 metrelik çevre yolunun 2. ve 3. etaplarının açılışı için düzenlenen törene katılan Kürdistan Bölgesi Başbakanı Mesrur Barzani, burada bir konuşma yaptı. Böyle bir projenin yerli mühendisler ve firmalar tarafından uluslararası standartlarda hayata geçirilmesinin gurur verici olduğunu belirten Barzani, projeye katılan firmaları tebrik etti. Projenin Duhok, Süleymaniye gibi diğer illerden Erbil'e gelen vatandaşların seyahati için de kolaylıklar sağlayacağını anlatan Barzani, aynı zamanda ticaret hareketini büyük ölçüde kolaylaştıracak ve vatandaşlar için şehir içerisinde oluşan trafik tıkanıklığını azaltacaktır. Umarım vatandaşlar da hız konusunda canlarını, ailelerini ve yoldaki diğer insanları korumak için İçişleri Bakanlığı ve Trafik Polisi'nin talimatlarına uyar, dedi. Başbakan Barzani, hükümet programlarının uygulanmasına bazıları kasıtlı, bazıları tesadüfi birçok yönden engellerle karşılaştıklarını belirterek, ancak tüm bunlara rağmen vatandaşlara yönelik hizmet programlarını uygulamaya devam edeceğiz, tüm krizlerin üstesinden geleceğiz, diye konuştu. Kürdistan bölgesinin haksız saldırılara maruz kaldığını dile getiren Barzani, şunları kaydetti. Kürdistan bölgesi topraklarına saldırmak, topraklarımızın ve ülkemizin egemenliğini ihlal etmek için çeşitli bahaneler uyduruldu. Bu hiçbir şekilde sorunları çözmeyecektir. Bu tür ihlallerin son bulmasını ümit ediyoruz.
Irak Federal Hükümeti ile görüşmelerimizi sürdürdük ve şimdi bir kez daha Bağdat'a, uluslararası topluma ve Birleşmiş Milletler'e bölgemize yönelik haksız saldırılara son verilmesi çağrısında bulunuyoruz. Ülkemize yönelik saldırılar son bulmalıdır. Tüm komşu ülkeleri Kürdistan'ın bir istikrar yeri olduğu, tehdit olmadığı, hiçbir ülkenin istikrarı ve güvenliğini bozmak istemediği konusunda bir kez daha temin ediyoruz. Onların da Kürdistan ve Kürt halkının dostluğuna aynı gözle bakmalarını temenni ediyoruz. Dostluk eli uzatıyor ve diğer tarafların da bize aynı şekilde dost muamelesi yapmasını diliyoruz. Topraklarımıza yönelik her türlü saldırıyı her şekilde kınıyoruz. Konuşmasının sonunda Süleymaniye ve Duhok'ta son dönemde yaşanan talihsiz gaz patlaması nedeniyle üzücü iki olay yaşadıklarını ifade eden Barzani, ilgili taraflarla toplantı yapıp gerekli kararları aldıklarını söyledi. Mesrur Barzani, her iki faciada hayatını kaybedenlerin ailelerin başsağlığı ve yaralılara şifa diledi. Kürdistan Bölgesi Başbakanı Mesrur Barzani, Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin Irak Özel Temsilcisi Jeanine Hennis-Plasschaert'ı kabul etti. İkili Kürdistan Bölgesi ve Irak'taki durumu görüştü. Bugün gerçekleşen görüşmede Irak'taki genel durum, bölgedeki son gelişmeler ve Kürdistan Bölgesel Hükümeti ile Federal Hükümet arasındaki sorunların anayasa bağlamında çözülmesi konuları ele alındı. Görüşmenin bir diğer başlığında ise İran ve Türkiye'nin gerçekleştirdiği hava saldırıları nedeniyle Irak ve Kürdistan bölgesinin egemenlik hakkına saygı gösterilmesi ve korunması vurgulandı ve Kürdistan bölgesi topraklarına yönelik saldırıların engellenmesi konuşuldu. İngiltere'nin yeni Başbakanı Sunak, Başbakan Mesrur Barzani'ye gönderdiği mektupta, ülkesinin Kürdistan bölgesinin güvenlik ve istikrarına bağlı olduğunu söyledi. Başbakan Mesrur Barzani, İngiltere Başbakanı Rishi Sunak'tan bir mektup aldığını açıkladı. Sunak mektubunda İngiltere'nin Kürdistan bölgesi ile uzun yıllara dayanan ilişkisi olduğunu ve tarihi ilişkinin bugün her zamankinden daha güçlü olmasından memnuniyet duyduğunu dile getirdi. İki tarafın birçok ortak değere ve işbirliği alanına sahip olduğunu belirten Sunak, Birleşik Krallık'ın, güçlü ve birleşik bir Irak'ın parçası olarak Kürdistan bölgesinin güvenlik ve istikrarına bağlı olduğunu belirtti. Başbakan Sunak, Kürdistan bölgesi ile İngiltere arasındaki ilişkilerin özellikle ticaret, yatırım, tarım ve dijitalleşme alanlarında geliştirilmesinin önemini vurguladı. Aslen Hintli bir ailenin çocuğu olan Sunak, 24 Kasım 2022 tarihinde başbakan seçildi. 42 yaşındaki Sunak, İngiliz kökenli olmayan ilk başbakan.
Mesrur Barzani bugün gerçekleşen özel toplantıda, Süleymaniye ve Duhok kentlerinde yaşanan doğal gaz patlamalarını incelemeleri için araştırma heyetini görevlendirerek, patlamaların sebeplerini ortaya çıkartmalarını istedi. Başbakan toplantının başında hayatını kaybedenlerin ailelerine başsağlığı diledi ve yaralılar için acil şifalar temennisinde bulundu. Toplantıda Duhok'ta yaşanan patlamada hayatını feda ederek olaya müdahale eden ilk yardım polis yardımcısı Teğmen Eli Beryeri ve yardımcısını anan Başbakan, her iki kahramanın da halkın, özellikle de öğrencilerin hayatlarını kurtarmak için kendi hayatlarını feda ettiklerini dile getirdi. Doğal gaz kullanan ev ve işyerlerinin sistemlerini yerinde, ciddiyetle incelemeleri için ilgili kesimleri görevlendiren Başbakan Barzani, Süleymaniye ile Duhok'ta yaşanan patlamaların sebeplerinin bir an önce açığa çıkartılmasını, buna bağlı olarak her iki olayda patlamalara sebep olan nedenlerin ortaya çıkartılmasına kadar bütün her yerde doğal gaz kullanımının durdurulmasını istedi. Başbakan Mesrur Barzani ile bazı bakanlar ve yetkililerin düzenledikleri özel toplantı, 17 Kasım'da Süleymaniye'de yaşanan doğal gaz patlamasında 15 kişinin hayatını kaybetmesi, 12 kişinin de yaralanması ve dün gece aynı şekilde Duhok kentinde benzer bir patlamanın gerçekleşmesi ile 5 kişinin hayatını kaybetmesi, 42 kişinin de yaralanması nedeniyle gerçekleşti.